Yecüc ve Mecüc, asırlardır hem kutsal metinlerde hem de efsanelerde adı geçen insanlığın en büyük kabuslarından ikisi. Onların yeniden ortaya çıkışı, pek çok inanışa göre kıyametin en sarsıcı alametlerinden biri olarak görülür. Peki bu varlıklar gerçekte kimdir? Tarihin karanlık sayfalarında, dağların ardında mühürlenmiş, insanlıktan uzak bir diyarda tutuldukları anlatılır. Fakat anlatılar burada bitmez. Zamanın bir noktasında bu mühürün kırılacağı, Yecüc ve Mecüc'ün zincirlerinden kurtularak dünyaya geri döneceği söylenir. Bu dönüş sadece bir felaket değil, insanlığın sınavı, kaosun kapılarının ardına kadar açılması olarak tasvir edilir. Rivayetlere göre onlar ortaya çıktığında yeryüzünde büyük bir panik ve umutsuzluk hakim olacak. Öyle ki hiçbir ordu onları durduramayacak, hiçbir insan gücü bu akını engelleyemeyecek. Açgözlülükleri, vahşilikleri ve bitmek bilmeyen iştahları dünyayı bir anda karanlığa sürükleyecek. Bugüne kadar pek çok savaş, felaket ve kıyamet teorisi yaşadık. Fakat Yecüc ve Mecüc'ün uyanışı anlatılanlara göre insanlığın karşılaşacağı en büyük sınav olabilir. Peki insanlık buna nasıl hazırlanmalı? Kendi içindeki çatışmaları bitirip birlik mi olmalı? Yoksa kaderin getireceği sonu sessizce beklemekten başka çare yok mu? Bu soruların cevabı henüz yazılmadı. Zaman, Yecüc ve Mecüc'ün gerçekten uyanıp uyanmayacağını ve insanlığın bu karanlık tehditle nasıl yüzleşeceğini gösterecek.